Efendim As Müzik'ten herkese sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Benim de sesim çok güzel. Güzel şarkılarım, güzel bestelerim, güzel şiirlerim var diyorsanız, ben de çok güzel rap okuyorum diyorsanız hemen ekran altındaki numaraları lütfen bir kenara not edin. Tam profesyonel ses kayıt stüdyomuzda, birbirinden değerli müzisyen arkadaşlarımızla, birbirinden profesyonel yönetmen ve aranjör arkadaşlarımızla sizin bütçenize uygun şartlarda projenizi beraber çalışmak için hemen As Müzik ses kayıt stüdyolarıyla irtibata geçin. 0536 683 23 86. Bu reklam müzisyenleri ilgilendirdiği kadar da aslında herkesi ilgilendiriyor. Sevdiklerinize güzel hatıralar bırakmak istemez misiniz dostlar? Sizleri hatırlamasını istemez misiniz? Sizin sesinizden güzel şarkılar, güzel şiirler neden olmasın? Bunun için hemen As Müzik Ses Kayıt Stüdyolarıyla irtibata geçmenizi istiyorum. 0536 683 23 86. Çocuklarınızın ilk söylediği kelimeyi veyahut da ilk söylediği şarkıyı hatırlıyor musunuz? Keşke zamanda kaydetseydiniz de hatırlasaydınız. Artık bunu profesyonel ses kayıt stüdyosunda yapmamız da mümkün. Sizler çocuklarınızın o ilk hecelerini, ilk kelimelerini, ilk şarkılarını tam profesyonel ses kayıt stüdyomuzda kaydedip bunu ölümsüzleştirerek onların da çocuklarına bunu ulaştırabilirsiniz dostlar. Hemen 0536 683 23 86. Ayrıca yeni evlenecek çiftlerimize de şunu söylemek istiyorum. Düğününüzde ilk dans şarkınızı neden siz söylemeyesiniz? Herkesten daha güzel söyleyeceğinize ben inanıyorum. Bunun için hemen As Müzik Ses Kayıt Stüdyolarını aramanızı istiyorum. Ayrıca çekmiş olduğunuz şarkılarınızı, okumuş olduğunuz şarkılarınızı, şiirlerinizi kliplendirerek taçlandırabilirsiniz. Ve tüm dijital müzik platformlarında yayınlayabilirsiniz dostlar. Bunu yapmak için hemen ekran altındaki numaraları aramanız gerekiyor. 0536 683 23 86. Rap camiası, özellikle uygun bütçelerde kaliteli beatlerle kaliteli rap yapmak istemez misiniz? İşte sizler için profesyonel bir ses kayıt stüdyosu. Tam da İstanbul'un göbeğinde bir yerdeyiz. Hemen arıyorsunuz 0536 683 23 86 0536 683 23 86. Yüreğinizin sesini dinlemek ve dinletmek istiyorsanız hemen As Müziği arıyorsunuz dostlar. Şirketinizin reklam seslendirmesinde, kısa film dublajlarında, As Müzik ses kayıt stüdyolarında arayabilirsiniz. Bu anlamda vaktim kısıtlanıyor. Sevdiklerinize kendi sesinizden güzel hatıralar bırakmak için, çocuklarınızın küçük seslerini ölümsüzleştirmek için, şirketinizin reklamını seslendirmek için, kısa film dublajları için, rap yapmak için, en duygusal şiirleri okumak için, en güzel şarkıları okumak için size güzel bir imkan, güzel bir fırsat. As Müzik Ses Kayıt Stüdyoları 0536 683 23 86 0536 683 23 86. Güzel bestelerim var, sesim de çok güzel ama ben bu işte nasıl yürüyeceğimi bilmiyorum diyorsanız işte kendinizi emanet edebileceğiniz güzel bir yer.
Şarkılarınızı profesyonel ses kayıt stüdyomuzda hazırlayıp klibinizi 4K kalitesinde çekip ve bütün sevdiklerinize bütün dijital müzik platformlarında yayınlatmak için 0536 683 23 86, 0536 683 23 86 tam profesyonel ses kayıt stüdyomuzda As Müzik olarak sizlerle çalışmak istiyoruz. Sizlerin yüreğindeki sesi sizlere ve sevdiklerinize dinletmek istiyoruz. Gelin siz de yüreğinizin sesini tüm sevdiklerinize dinletin. Hemen As Müziği arayın diyoruz.